Selamünaleyküm arkadaşlar. Karbonfiber kompozit tüpü ikiye kestik. Neymiş ne değilmiş diye bakalım. Bu böyle bir parçaydı. Alüminyum gömleği çıkarabildim içinden. Et kalınlıklarını göstereceğim. Bu alüminyum gömlek. Bunun en ince yeri üç milimetre. Karbonfiber sargının en ince yeri beş milimetre. Bu alüminyum, karbonfiber, en son, en son katman e, epoksi reçine. Yani şöyle göstereyim. Epoksi reçinenin kalınlığı bir milimetre kadar. Şurası epoksi reçine. Kumpas tutmuyor. bir milimetre. Geri kalan, kalan dört milimetre karbonfiber filament sargı. Bunu uhuyla yapıştırıp kullanmak isteyene gönderebilirim. Ya da Japon daha iyi tutar.